Ve geldik artık hemen hemen sona. Şimdi burada anlam bütünlüğünü bozan cümleyi yakalamaya çalışacağız. Dolayısıyla hepsini düzgün bir şekilde çevirirsek büyük bir ihtimalle zaten yakalarız diye düşünüyorum. Bakalım ne demiş? Ne demiş? Ne demiş? La elevación de las temperaturas y la alteración en las precipitaciones provocan un efecto inesperado. Muchas especies de animales y plantas disminuyen rápidamente de tamaño. Diyor ki elevasyon artan sıcaklıklar ile alteración en precipitaciones ve değişen yağışlar, değişken yağışlar beklenmedik bir etki yarattı. Neymiş bu etki? Muchas especies de animales plantas. Birçok hayvan ve bitki türleri ebat olarak küçülüyor. Hızlı bir şekilde küçülüyor. Dolayısıyla değişken hava sıcaklıkları ve yağmurlar hayvan ve bitkiler üzerinde ebat olarak küçülme olarak, yani ebatlarında küçülme olarak bize yansıyor. Ebatlarında küçülme var. El 2'ye geçiyorum. El incremento a lo largo de la última década en el volumen de aerosoles en la región atmosférica de la Tierra que contiene la capa de ozono podría explicar el por qué el calentamiento global se ha frenado desde el año 1998. Şimdi bunu nasıl çevirelim? Şurada bakalım. Incremento a lo largo de la última década en el volumen de aerosoles. Aerosollerin sayısındaki son 10 yılda aerosollerin sayısındaki çoğalma nerede çoğalıyorlar? Bunlar işte dünyanın atmosferinde ki dünya ozon tabakasıyla kaplıdır. O ozon tabakasındaki aerosollerin çoğalması 1998'den bu yana küresel ısınmanın neden azaldığını da açıklayabilir diyor.
Şimdi burada hava değişiminden ve yağmurdan bahsetti. Ebattaki değişim, burada da ozon tabakasında aerosolların çoğalması küresel ısınmayı yavaşlattı. O bunu açıklayabilir diyor. Devam edelim. En un clima que está constantemente cambiando, los organismos se ven obligados a acostumbrarse a nuevas condiciones. Sürekli değişen bir iklimde organizmalar yeni koşullara alışmak, yeni koşullara uyum sağlamak zorundadır. Peki. Los científicos, şimdi tamam, iklim değişti dedi. Sonra aerosollar geçti. Sonra yine organizmalar şartlara uymak zorunda. Los científicos estudiaron cómo se ha transformado el tamaño de plantas y animales durante las últimas décadas. Bilim adamları son 10 yılda, son 10 yıllarda hayvan ve bitkilerdeki boyutların nasıl değiştiğini çalıştılar. Onun üzerine çalıştılar. Tamam, yakaladık gene. Los investigadores basaron sus análisis en la teoría de la evolución de la vida, enfocando su atención en los cambios que experimentaron los animales en los periodos anteriores a las bruscas alteraciones climatológicas. Analizciler, araştırmacılar analizleri şu teoriye dayandırıyorlar. İşte hayat teorisine veya evrim teorisine dayandırıyorlar. Evolución de la vida. Ve ne yapıyorlar? Enfocado, dikkatlerini veriyorlar. Neye? Dikkatlerini ani iklim değişikliklerinden önceki dönemlerde hayvanların yaşadığı deneyimler, yaşadıklarına odaklandırıyorlar. O zaman burada hakikaten şeyi bozan ikinci cümle. Hava ve yağışlardan bahsetti. İşte ebattaki değişimler. Ondan sonra ozon tabakasına geçti. Sonra tekrar iklim değişiklikleri yeni şartlar oluşturuyor. İşte hayvanlarda değişiklikler var ve hayvanların ani iklim değişikliklerinden önce yaşadıkları şeklinde devam eden ifadeler var. Dolayısıyla burada bizi bozan şu cümle oldu. Yani ne oluyor? 2B. Pardon, C ile işaretledim. Şu B hakikaten tamamıyla gereksiz bir açıklama. Bütünlüğü bozan bir açıklama var orada. 77'ye geçelim. Evet, hatta şunu biraz daha Büyütebilirim bile galiba, daha rahat okunsun diye. Evet. El tesoro de la fragata Nuestra Señora de las Mercedes, hundida en 1804 frente a las costas portuguesas por un ataque británico, fue extraído del fondo del mar por la empresa Cazatesoros Odyssey y recuperado por el Estado español tras una ardua batalla legal. Portekiz açıklarında şuradan yapayım. Hatta nasıl başlayacağımı bile bilemedim cümle. Tarihten mi girsek? 1804 yılında Portekiz açıklarında frente a las costas portuguesas İngiliz bir saldırıdan dolayı batan bir frikateyn var. Adı da, o frikateynin adı Nuestra Señora de las Mercedes. Onun hazinesi, oha, girişe bak. 1804'te Portekiz açıklarında İngiliz bir saldırıyla batan, yani saldırı sebebiyle batan Nuestra Señora de las Mercedes frikateynin hazinesi Odyssey Hazine Avcısı şirketi tarafından denizin dibinden çıkarıldı. <laughs> Çıkarıldı ve ardua batalla, zorlu bir hukuk savaşının ardından İspanyol devleti tarafından recuperar, geri alındı diyelim. Recuperar kurtarıldı. Ha, başka ellerdeydi de kendisine geri verildi. Peki öyle de algılanabilir recuperar. Recuperar sağlıkla kullanıldığında bir de kendine iyileşmek anlamına geliyordu. Ama burada hazineden bahsettiğine göre o hazineyi geri almak, geri kazanmak gibi algılanabilir. Evet, bir batmış hazinemiz var. Zorlu bir hukuk sürecinden sonra İspanyol devleti frikateyn İspanyol olduğu için geri aldı. Peki. El mayor tesoro submarino jamás descubierto está valorado en unos 380 millones de euros y formado en gran parte por 599 mil monedas de reales y escudos acuñados en Perú a finales del siglo XVIII, entre otros materiales. El mayor tesoro submarino jamás descubierta. Şimdiye jamás descubierta. Bu da çok güzel bir ifade. Şimdiye kadar keşfedilen en büyük denizaltı hazinesi.
Jamás aslında asla demekti, değil mi? Ama işte el más bir de şeklinde el mayor tesoro jamás descubierto dediği zaman siz bileceksiniz ki şimdiye kadar keşfedilen en büyük denizaltı hazinesi yaklaşık 380 milyon euro değerinde, 595 bin tane kraliyet parası veya gerçek para, gerçek basılmış para ve escudo, kalkan, Peru'da yapılmış kalkanlar. 18. yüzyılın sonlarında Peru'da basılan 595 bin madeni para ve madeni para monedas de reales ve kalkandan oluşuyor. Büyük çoğunluğu, bunun yanında bir de bir sürü başka şeyler de var. Entre otros materiales demiş. Sonra diyor ki finalmente el 25 de febrero de 2012 dos aviones Hércules repatriaron a España el tesoro. Ha, hukuk savaşı vardı orada uzun süren galiba. Sonra diyor ki işte sonunda 2012 yılının 25 Şubat'ında iki Herkül uçağı dos repatriaron, patriar, patria, vatan, repatriar, vatana geri getirmek. Ülkesine geri getirmek. Ülkesine, İspanya'ya hazineyi geri getirdi. En un vuelo marcado por tormentas, el descenso de la aeronave se efectuó sin sobresaltos bajo una intensa nevada. Fırtınaların işaretlediği, damgaladığı, yani fırtınaların ön plana çıkan uçuşta iniş yoğun kar altında, una intensa nevada, yoğun kar altında sin sobresaltos, herhangi bir kazaya sebep olmadan, işte takla atmadan uçak yere indi diyor. Sorunsuz gerçekleşti deriz ya biz. Sin sobresaltos, sorunsuz bir iniş gerçekleşti. Sonra el 7 de junio también fueron devueltas a España parte de las piezas del tesoro que habían sido depositadas en Gibraltar por la empresa.
17 Haziran'da da İspanya'ya geri verildi. Parte de las piezas del tesoro. Hazinenin diğer parçaları diye algılayayım ben bunu. Ki bunlar da şirket tarafından, zannedersem işte Odyssey şirketinden bahsediyor. Odyssey şirketi tarafından Cebel Tarık'ta depolanmış olan diğer parçalar da İspanya'ya geri verildi. Demek ki o zaman şuradaki uçağın iniş kısmı, iniş macerası bizi çok da bağlamıyor burada. Hazine keşfedildi. En büyük hazine dendi. Şu kadar parçadan oluşuyor. En nihayetinde işte bu şuradaki neredeydi o? Hukuk savaşından sonra finalmente diye onu vurguluyor herhalde. En nihayetinde 2012 yılında İspanya'ya getirildi ve şirketin Cebeli Tarık'ta depoladığı diğer parçalar da İspanya'ya geri verildi. Dolayısıyla uçağın yoğun kar altında inmiş olması bizi çok da bağlamıyor. 77 için doğru cevabımız D oldu. Gelelim 78'e. El pasado mes de enero fue inaugurado el Centro Europeo de Cibercrimen EC3 en La Haya. El pasado mes de enero. Geçen Ocak ayında Avrupa Siber Suç Merkezi açıldı. Ki bu siber suç merkezi EC3 adında anılıyor herhalde. En La Haya, La Haya dedi de Lahey. Hollanda'daki meşhur hani Adalet Divanı'nda olduğu şehir Lahay, pardon Lahay diyorum, Lahey. Lahey'in İspanyolcası Lahaya. <laughs> Laya hatta Laya. Evet, siber suç merkezi Hollanda'da açıldı Ocak ayında. Devam edelim. Se trata de un organismo público europeo que responderá a la lucha contra la ciberdelincuencia, contribuyendo a prevenir de manera eficiente y rápida cualquier acción criminal que se produzca a través de la red informática. Se trata de dediği şey zaten söz konusu şu deyip açıklama yapıyor, değil mi? Hani bir cümle öncesinden neden bahsettiyse veya en son neden bahsettiyse onun açıklamasını yapmak için çok güzel bir giriştir bu. Se trata de. Söz konusu olan şu diye çevirdiğimiz şey. Söz konusu olan bir un organismo público europeo, Avrupa Kamu Kuruluşu'dur diyor. Bir Avrupa Kamu Kuruluşu. Ne yapacak bu Avrupa Kamu Kuruluşu?
Siber suçlara karşı mücadele edecek. Çok hızlı bir, etkili ve hızlı bir şekilde önlemeye yardımcı önleyecek. Neyi? Cualquier acción criminal, herhangi bir suç olayını que produzca a través de la red. Bilgisayar ağı vasıtasıyla işlenen herhangi bir suç eylemini hızlı ve etkili bir şekilde önlemek için ve siber suçlara karşı savaşmak için. Tamam, çok güzel. Bağlantı devam ediyor bence şimdilik. Ne olduğunu, açılış yapıldı. Ne olduğunu anlattı. Yani neyle uğraştığını anlattı. El EC3 también rastreará y desactivará software malicioso utilizado para robar información bancaria y personal de los ordenadores de las personas y para vaciar sus cuentas por internet. EC3 ayrıca, şurada bir i var. Personel insanların bilgisayarlarından kişisel ve banka bilgilerini çalmak ve internet üzerinden hesaplarını boşaltmak için kullanılan kötü yazılımları izleyecek ve bloke edecektir. Ne derler? Devre dışı bırakacaktır. Okey, bence mantık devam ediyor. Açıldı. Amaç nedir? Ayrıca ne yapacak? Devam ediyorum. Mediante engaño se lleva a la víctima a un sitio que imita al de su banco para captar sus datos y contraseñas. Mediante engaño, aldatma, aldatma vasıtasıyla <laughs> la víctima, kurbanımız, siber suç kurbanı se lleva a un sitio que imita al bankasına benzer bir siteye yönlendiriliyor, götürülüyor. Para captar sus datos. Verilerini ve şifrelerini çalmak için, almak için. Bu biraz tuhaf oldu. Bu suçun nasıl işlendiğini gösteriyor aslında. Bir devam edelim. El alcance de este organismo abarca todos aquellos delitos que se cometan contra nuestros derechos y privacidad en línea e infraestructuras de la red o teleinformática, así como también los delitos cometidos a través de Internet. El alcance de este organismo, alcance. Bu yapının, bu kuruluşun kapsamı, alanı, yani neyi alcance, neyi kapsıyor? İçeriği de diyebiliriz. İçeriği Çevrim içi ağ veya teleinformatik altyapılarında haklarımıza ve gizliliğimize karşı işlenen, yapılan hatalar, tüm suçlar ve internet üzerinden işlenen tüm suçları da kapsıyor. Abarca todo. Evet, haklarımıza ve kişisel haklarımız, özel hayat ve haklarımıza karşı işlenen ve internette işlenen tüm suçları kapsıyor. Dolayısıyla burada şu cümle bütünlüğü bozuyor. EC3'ü açtı. Hangi alanda çalıştığını söyledi. Biraz daha detaylı ne olduğunu anlattı. Kişisel hakları da koruyacağını söyledi. Dolayısıyla burada işte kişi aldatılarak bir banka sitesine yönlendiriliyor falan filan gibi açıklama bu EC3'ün yaptığı bir işlem değil ya EC3'ü kapsayan bir olay değil. Bu suçun nasıl işlenildiğini anlatıyor. Dolayısıyla cevabımız 78 için ne oldu? Bu D şıkkı oldu.